Arkadaşlar merhaba. Bugün bol paça pantolon çalışmasını yapacağız. Kolay bir biçimde. Elimizde çiftten bir kumaşım var. Şöyle gördüğünüz gibi çiftten bir kumaş olacak. Eğer çiftten değilse iki kat şeklinde yapın. Bu şekilde önce bir yerleştirelim kumaşımızı. Daha sonra kullandığınız bir pantolon kalıbı veya eşofman kalıbınız varsa bunların olması yeterli. Şimdi bunu yerleştirmesini göstereceğim. Önce o kumaşı düz bir biçimde şöyle kumaşın sabit olmasını sağlayalım. Düz boy ipliğine dikkat edecek şekilde ve lastiği kendinden çevireceksiniz, pay verecek şekilde kumaşımızı yerleştiriyoruz. Düz boy ipliğine dikkat etmemin sebebi şu kısımları ve şu kısmının düz boy ipliğinde aynı olması gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra önce bir iğneleyelim. Yakınlaşabilirsin istersen, şimdi biraz net gözüksün diye. Şimdi gelelim arka kalıba. Normalde kalçaları şu şekilde, kalça kısımlarının birbirine denk gelecek ölçüsüne şekilde bu şekilde yerleştiriyoruz. Şuradaki fazlalık zaten ve pensler lastik fazlalıkları. Fakat ben kumaşım esnek bir kumaş olduğu için biraz üst üste bindireceğim. Ama bunu yaparken gene aynı şekilde kumaş düz boy ipliğine dikkat etmek lazım. Ve bunda şu ölçülerin aynı olduğunu dikkat edelim. Bir. Yani şuradaki düz boy iplikleri 31 santimse burası da 31 santim olduğuna dikkat edin. Ondan sonra iğneleyin. Kaymaması için güzelce iğneliyorum.
Bunu yaparken bu ölçünü, yani kalça ölçünüzün bel ölçüsünü kurtarmış olması lazım geçmesi açısından. Eğer bel ölçüsünü kurtarıyorsa tamam, eğer kurtarmıyorsa bu kısımdan açma yapın. Yani üst üste bindirmeyin. Bunu çizerken aynen şu şekilde pensleri zaten iptal ettiğimizi düşünelim. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi lastik pay ölçüsünü de verelim. 2,5-4 santim artık nasıl lastik kullanacaksınız. Lastiğinizin enine göre burada lastik fazlalığını veriyorsunuz. Bu da lastik fazlalığımız. Şimdi kesime başlayabiliriz. A kısımlarındaki fazlalık payını gene 1 santim aynı şekilde veriyoruz. Bu kısma geldiğimizde burayı düz indiriyoruz. Aynı şekilde bu kısmı da düz indiriyoruz. Şuradaki açıklık kaç santimse bir ölçelim. Burayı da aynı şekilde düz bir şekilde gördüğünüz gibi indirmiş olduk. Paça uzunluğunu da vermeyi unutmayın.
Evet, bu kadar kolay ve basit bir şekilde. Şu anda eşortman altımız aslında kesildi. Gördüğünüz gibi dikkat edeceğimiz noktalar, gene pantolonunuzun düz boy ipliğine göre ön kısmı yerleştiriyoruz. Arkayı da yerleştiriyoruz. Benim üst üste bindirmemin sebebi bir daha söylüyorum. Esnek bir kumaş olduğu için sarsın istedim. Sarsın istemiyorsanız, bolluk vermek istiyorsanız bunu bu şekilde daha çok açabiliyorsunuz. Lastik payı verdim. Eğer lastiği sonradan kendiniz takacaksanız bu kadar pay vermenize gerek yok. Şimdi hemen toplu iğnelerimizi çıkartalım. Gördüğünüz gibi kalıbımız çıktı. Şimdi direkt önce A kısımlarını birleştirelim. Önce A kısımlarını birleştirelim ve tekrar dikmeye gelmeye devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi yan A kısımlarını diktik. Önce ön ve arkayı birleştirdik. Hemen açıyoruz bu şekilde. Gördüğünüz gibi hiç kayma olmadan. Ve aynı zamanda bu şekilde A kısmını baştan başa dikiyoruz. <laughs> Evet, A kısmını da gördüğünüz gibi diktik.
Şimdi gelelim lastiğimizi hazırlamaya. Bir takipçim lastik bel lastiğini ayarlayamadığını söylemiş. Onun şimdi neresini nasıl ayarlayacağınızı göstereceğim. Şimdi bel kısmınızı, yani eşortmanın lastiğinin nerede durduğuna bağlı. Bel kısmında duracaksa bel kısmına göre ayarlayın. Hafif bu kısımda tutuyorsanız bu kısma göre ayarlayın. Lastiğinizin esnek durumu da çok önemli. Şimdi bu şekilde tuttuğunuzda bir 10 santim bir boşluk kalması lazım lastikte. O da esneme payı olarak lastiğin kendinize göre ayarlayıp sıkmayacak şekilde buluyorsunuz. Ve bulduğunuz kısımdan bu şekilde kesiyoruz. Ve lastiğimizi şu şekilde birleştirelim. Daha sonra tekrar işlemimize devam edelim. Şimdi lastiğimizin burasını baz alırsak bu kısmıyla birlikte şimdi orta noktalarını buluyoruz. Dikişli kısım arka, burası ön. Tekrar lastiğimizi ikiye ayırıp tam orta noktasına birbirine denk getirecek şekilde yan kenarlarını buluyoruz. Aynı şekilde burayı da birbirine denk getirecek şekilde yan kenarlarını buluyoruz. Şimdi eşortmanımızın da aynı arka kısmı ön kısmı zaten belli. Şimdi bu kısımların yan kısımlarını hemen bulalım. Şimdi bu kısımlarını da bulduktan sonra artık lastiğimizi takmaya başlayabiliriz. Arka kısım lastiğimizin dikişli olan kısmını getirelim. Uç uca gelecek şekilde. Bu şekilde toplu iğne ile yerleştiriyoruz. Yan kısmının gene ölçüsünü yan kısımla birleştirecek şekilde toplu iğne ile birleştiriyoruz.
İkinci ön kısım. Bunu yapmamın da sebep lastiği eşit şekilde her tarafa dağıtmak. Gördüğünüz gibi lastik bel kısmı eşit şekilde dağılmış oldu. Bu şekilde esneterek makinemizi önce uç kısımdan lastiğimizi birleştiriyoruz. Şuradan lastiğimizi birleştiriyoruz.
Başladım.
Evet, lastiği gördüğünüz gibi üst kısımda birleştirdikten sonra tekrar ters çeviriyoruz. Gergin bir şekilde arka kısmı da aynı şekilde. Lastiği tam oturtturmaya dikkat edin. Boşluk kalmasın. Bu şekilde gererek lastiği de tam oturtturarak şimdi tekrar dikişi bu kısımdan dikererek lastiği bitirmiş olacağız. Evet, gördüğünüz gibi bol paçalı, yandan dikişsiz. Evet, son görünüşü. Üstte de gayet çok güzel durdu. Sizler de denemelisiniz. Denerseniz iyi günlerde kullanın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.